Bugün Minecraft'ta tek blokta survival oynayacağız. Nasıl indirildiğini başka bir videomda göstermiştim. O zaman söyleyecek bir şey kalmadı. Like atmayı unutmayın. Başla. Evet. Evet arkadaşlar, kırdıkça yenisi geliyor. Ama aha bir chest. Boş yapmak ya. Neyse kır bunu da. Kır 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 kır. Oh. Evet şimdi o yanda kırdıkça farklı biyomlardaki şeyler geliyor. Onları gösteriyor. 10 tane biyom varmış. Gelecek. Şöyle bir geliştirelim. İnek falan, inek, domuz, tavuk falan da çağırıyor. Ben bir tane domuz istiyorum. İnşallah çağır. Şuraya koyalım. Şunu işte. Zaman kırmaya devam. Allah. Bayağı bir. Aha kil çıktı. Odun. Ben biraz kırayım, devam ederiz. Evet arkadaşlar, kırdım ve kırarken de iki tane böyle hüznümüz çıktı ama burası onlar için bayağı bir dar. O yüzden bir tanesini feda edeceğiz. İlk önce bir böyle çevirelim. Nasıl tahtaysa hepsi farklı yer. Ah, killeri de kil bloğuna çevirelim. Çok sakin. Ben şimdi masası yap diyenler için hemen oy. Bakalım neyse. Hemen göstereyim niye yaptığımı. Bam. Bam. Kaç bak basamak yapıp da daha çok yer alıyor. Evet, dur bir dakika. Ben de şuraları kaplayınca görüşürüz. Çünkü çok zaman alıyor. Evet, elimdeki şeylerle kapladıktan sonra tekrar geldim. Şöyle bir de yine bir adamımız büyüdü ve bir feda etmemeye karar verdim. Yaşasın bunlar. Büyüdü yerimiz zaten. Evet. Devam ki Aa, dur dakika. Bu ne be? Dur bir dakika, ben yine bayağı bir kırayım. Bu kırma işleriyle zaman vakit geçiyor. Sizin de sıkılmanızı istemem. O yüzden ben durduruyorum. Bayağı bir kırınca geliyor. Bayağı bir. 64 toprakla falan geri gelirim büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kazarken bir sürü şey çıktı.
Oh, çıktı. Bak normalde bir tane şundan, bir tane koyun, iki tane inek, bir tane tavuğum vardı. Ne olduğunu hemen anlatayım. Evet, bir tavuk buradaydı. Şu lanet inek bu tavuğu ittirmeye çalışıyordu ama becerememişti. Hayır, bu lanet inek diye başka bir inek vardı. O tavuğu ittirmeye çalışıyordu. Bu lanet inek de o diğer ineği ittirip ikisini de, tavuğu da ineği de düşürdü. Allah'tan sınırsız yemek kaynağı bir tek sen varsın. Yürü git lan. Evet, biraz sinirlendim. Hatta adam önüne gelen saldırıyor ya. Ve bir sürü şeyim oldu hemen. Bunları da buraya koyayım. Bak bir sürü odunum, tahtam, bir şeyler oldu. Dur dakika. Gereksizlere koyayım ben buraya. 4 tane sandık diyor. 4 tane sandık ne? Bir dakika. Değil. Heh, tamam, şimdi oldu. Düzenli bir şey. Şimdi onları bir tahtaya çevirelim. Yani oh, bir ev yapmayı düşünüyordum ilklerde ama sonradan boş ver bir dedim. Evet, şimdi bunları basamak yapalım. Tabii yani basamak yapmazsak nasıl yapacağız? Yani Allah, yanlış yere basıyorum ya. Oynamayı unutmuşum diyeceğim de oynamayı ne kadar oldu ki sanki. Evet. Şimdi ben yine böyle genişleteyim buraları. Geliyorum. Arkadaşlar bunları koyarken çok önemli bir şey fark ettim. Game Rule Keep Inventory çekmemişim. Hemen çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, çektim. Bu arada Game Rule Keep Inventory ne diyecekler? O olabilir. Önce eşyalarınızın girmemesi hemen göstereyim. Evet, bitmedi şöyle, neyse. Daha çok tahtam var. Bunlarla da bir kaplayayım da geleyim geri. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda elimdekilerle doldurmaya başladım.
O zaman kazmaya devam edeceğim de. Dur bir dakika diyeceğim. Yok, boşver. Şunları kemik tozuna da çevirelim. Bunları yerdeki bloklar olarak kullanmayacağım çünkü. Evet. 18 ton şey oldu lan. Neyse chest'e koy. Dur, şunu da kırıp bir balta yapayım. Bazen olur böyle, bazen oluyor, evet. Bazen buga girebilir. Diyecek ki. Neredeydi lan benim şey? Bu muydu? Evet, tamam hadi tamam. Bunları böyle yapacağım. Neredeydi benim yapacağım? Ha, balta. Tamam demek. Hayır. Gel, benim takıntım var. Evet. Devam edelim. Dur bakalım ne var. Bazen böyle sandıklar oluyor. Ama üstünden kalp çıkan sandıklar da oluyor. O üstünden kalp çıkan sandıklar çok değerli. Bunlar çok güzel şeyler çıkıyor yani. 3 tur konuşamıyorum. Burada domuz çıktı lan. Sadece yemeğim var. Bu arada ne yapıyorsun ya sen? Yürü git başka yere ya. İş gücü yok, benimle uğraş. Evet dur bir dakika, ben kestiğim şey, kırdığım yerleri kesiyorum. Bakın. Keserken ne çıktı? Domuz çıktı. Evet, işte en istediğim. Ya gel küçük küçük küçük. Neyse ben kasmaya devam edeyim. Beni şeyine bile takmadım. Ha, hiçbir şey çıkmıyor. 2 saattir odun, tahta, kil, toprak. Başka bir şey çıkmıyor. Arada sırada bir şey bir işe yaramayan sandıklı. Bakalım ne çıkıyor. Üstünden kalp çıkan sandık. Dur bir dakika, onu açmadan önce üstümdekileri boşaltayım. Evet arkadaşlar boşaldım. Ben ne çıkacağını biliyorum ama sürpriz olsun. Aa, açtım. Evet. 25 ton ekmek. Bir tane de tahta kazma benim vardı zaten. En çok önemsediğim şey su kovası çünkü. Bana Tamam söylüyorum. Çünkü alt kat falan yapabilirim bundan. Evet. Alt kat yapabilirim. Bir sarkıtırım, aşağı doğru çekerim, sonra alan yaparım alta. Hop, sonra merdiven yaparım. Bam bam bam. Neyse, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Dur dakika, bir çıkış ekranına, video çıkış ekranına doğru geleyim. Görüşürüz. Sonlarda ne diyor, deniyor hiç aklımda yok. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.